TRK Esrlar, NN sevgili izleyicileri, AAK, Hiret. Kalp GRKL ve Zafer hikayelerinin TM plak ile ortaya KT kanala hov geldiniz. Bum derinlemesine incelemesine balalamadan NC'ye abone olmayı, bize daha fazla destek vermek isterseniz katle butonuna basmayı ve burada olduğunuzu bize bildirmek için beğen butonuna dokunmayı unutmayın. Geralerinizi yorumlarda paylaşın. NK her zaman olduğu gibi sesiniz bu topluluğu ekillendiriyor. Ve Vimdi, TRK Medyas ne elektriklendiren ve SNR'lar NN oktesindeki izleyicileri baylayan bir akılamaya gelelim. TRK Televizyon ve Sinemas NN en parlak YLD zılarından Aybüke Yılmaz. Kimsenin beklemediği bir ekilde kişisel hayatına bir pencere AT. İkicili, uluslararası Bayarse ve hit dizi Kuma'da Emre Özmen ile olan Yats Namaz ekran kimyas ile tanınan Aybüke. Emre ile bir zamanlar evliliğe doğru somut adımlar atkılar ne akılayarak dünyaya RTT. Yak ne zamanda verdiği bir röportajda son derece samimi bir ekilde konuyan Aybüke. Evlenmeyi zaten denedik ama doğru zaman değildi, dedi. Sözleri GKGRLTS gibi yankılandı. Yıllarca hayranlar iftin romantizmi hakkında spekülasyonlar yaptı. Ancak Aybüke'nin kendisi ilakilerinin sadece ciddi olmadığını, neredeyse evliliğe yol ATN ilk kez itiraf etti. Likilerin Afkat'ten daha fazlasını gerektirdiğini vurgulayarak daha da akılad, Emre benim için sadece bir sevgili değil. Hayat MDA oksel bir yere sahip. BAMZYL'ler sırıyor, ancak evlilik sadece duygularla ilgili değil, zamanlama ve koşullarla da ilgili. O zamanlar ikimiz de muazzam baskılarla kara kara yaytka, zorlu projeler. Uluslararası kampanyalar, durmak ne ekimler. Zamanlaman ne doğru olmadı ne fark ettik. Sözleri, uzun süredir bir gizem olarak kalan hayat NN1 BLMNN perdesini aralat. Ekrandaki en sevdikleri. İftin kameralar ne tesinde bir hikayesi olup olmadığını her zaman merak eden hayranlar aniden doğrulanma oldu, vardı. Reportajdan al NT'ler YLR Yayılmaz, sosyal medya platformlar hareketlendi. Bazı takip ileri Aybüke'nin DRSTLN alkalayarak, onun ve Emre'ninki kadar derin bir AAKN gizli kalmaması gerektiğini söyledi. Diğerleri ise İftin yolculuğunun nikah masasında sonlanması gerektiğine inanarak hayal KRKLN dile getirdi. Bir ok kişi denedik ifadesini didik didik ederek.
Gizli Niağan partileri mi yoksa sessiz DN hazrele kılar mı yapld merak etti. Sevgili Turkish Secrets ailesi, siz ne diyorsunuz? O zamanlar Aybüke ve Emre'nin evlilik planlar ne akılamalar ne ister miydiniz? Yoksa beklemek daha akıllıca bir karar mıydı? A'da bize bildirin ve unutmayın ne, abone olup katleye basarsanız bu konu amalar ne her zaman bir par.